Evet, şunu da sen ver.
Hı?
Şunu da al, şunu da.
Efendim bayram. Çocuklar, biz hangi bayram için hazırlık yapıyoruz? Aferin. Çocuklar siz kendiniz nasılsınız? Ben çok yoruldum. Ben hastayım bak, hem hastayım, çok hastayım ben. Hadi Yaren, hadi kızım. Şu balonları şu askılık var ya, o askılığa asın. <clears throat> Askılık var ya kızım oraya. Orada askılık var ya. Oraya. Verin, verin. Sevban herkese ver oğlum birer tane. Ne? Ne vermedi? Efendim kızım? Niye açamadın? Aç bakalım hadi. Cumhuriyetimizin 90. yılını kutluyoruz çocuklar. Kaçıncı yılıymış? Tam 90 sene oldu Cumhuriyet ilan edileli. Hepinize iyi bayramlar. Dişine kopar kızım, dişine kopar.
Öğretmenim Zeki'ninkini al.
Efendim kızım?
Şuraya ver.
Ne var orada? Balon havası inmiş. Olur böyle şeyler. Git kızım. Hadi yardımlaşın, birbirinize yardım edin. Onları oraya asın çocuklar. Hadi bakalım, size güveniyorum ben.
Hava senin balonun hangisi?
Ha?
Senin balonun hangisi?
Bana
Oo, sarı balon. Nursel, senin balonun nerede kızım?
Araba almadı.
Almadı mı? Niçin?
İşte almak işte. Para yok.
Olur inşallah. Evet, Sevan da Cumhuriyet şekeri dağıtıyor herkese. Bu adet de yeni çıktı herhalde.
Evde mi?
Ye kızım ye. Çocuklar şekerlerinizi şimdi yiyebilirsiniz. Ama kabuklarını yere atmayın lütfen. Çöpe atın.
Öğretmenim bana hiç kimse vermedi.
Git al, git al. Bak Sevan'da var. Sevan Emre'ye de ver oğlum.
Öğretmenim benim şekerim yok.
Ne oldu kızım?
Benim şekerim yok.
Misli'ne de verin Sevan. Herkese ver oğlum. Eli açamıyor musun? Niye kızım? Ayşegül'üm nasılsın? Bu bayrakların hepsini sen mi aldın? Kaç bayrağın var? Kaç bayrak aldın? 2 bayrak bir balon. Sen?
Bir tane aldım.
Emine sen hiçbir şey almadın herhalde.
İki ben aldım.
2 balon. Seyit nasılsın, iyi misin? Yardım etsene oğlum şu adamlara. Ne oldu Emine? Ne oldu kızım? Dişini mi çektin sen? Nasıl çektin? Göster bakalım.
Şöyle şuraya çektim.
Hangi dişini? Kendin çektin. Hiç acımadı mı canım? Samet şu arkaya götür de arkadaşlar asıyor onu.
Ya oradan bak.